Herkese selamlar sevgiler. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Remzi Kamalak'a sizlerin huzurunda onunla V S'ye gel diyorum, meydan okuyorum. Çünkü arkadaşlar gördüm YouTube'da da sosyal medyada karşıma çok fazla bir şekilde çıktı Remzi Kamalak'ın vuruşlar falan. Galiba beni unutuyorlar, biliyorsunuz beni. Bilenler bilir tabi, burada üç yüz doksan kişinin yaklaşık yüz yüz elli kişisi bilir. Ee, ben PES iki bin on sekizden mobil, tabi PlayStation'da daha eskiden beri oynuyorum. Mobilde PES iki bin on sekizden beri oynuyorum. Remzi Kamalak'ın videosuna baktım ben daha yeni videoya girmeden önce. dokuz ay önce atmış ilk videosunu, yani PES iki bin yirmide falan oynamaya başlamış. Eğer bu videoyu görüyorsa sana sesleniyorum Remzi Kamalak. Eğer birazcık yüreğin varsa gel V S atalım PES Mobile'de. Bakalım kim daha iyi oynuyor. Ama eşit bir kadroyla çıkacağız. İkimiz de sıfırdan takım kuracağız. Kutu açacağız. İkimiz eşit bir şekilde kutu at-, at-, atacağız. Ee, ardından da V S atacağız. Bakalım kim daha iyi oynuyor. Eğer sen daha iyi oynarsan kabullenirim ama ben ama ben yenersem çok güzel bir iddiayla beraber e, arkadaşlar bugün mesela ben yeniyorum mesela. Mesela Remzi Kamalak'ı yendim mi? Benim istediğim bir videoyu silecek ya da benim istediğim bir videoyu yükleyecek YouTube'a. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birazdan e, PES Mobile'de iki bin on sekizden bugüne kadar vurduğum en iyi gol, attığım en iyi golleri izleyeceksiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz ve like atarsınız. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot.